Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kocaman uzay şeyini göstereceğiz. Böyle uzay şey, kocaman uzay yerini göstereceğiz. Artık burası bir oyuncak odası değil, uzay odası. <laughs> Şimdi başlıyoruz.
Evet, Ayaziko'nun sevgili takipçileri, Ayaz'a böyle bir oda yaptık.
Evet arkadaşlar.
İnşallah daha ileri sizlere olsun. Kendi odası bu şekilde olmayan küçük arkadaşlar da üzülmesinler. İnşallah onların da daha iyileri olur. Şimdi Ayaz'a yapmış olduğumuz, Ayaz'la birlikte yaptık bu odayı. Bütün stickerları kendimiz yapıştırdık. Dağı birlikte çizdik.
Evet arkadaşlar, stickerlarda birazcık yorulmuştum.
Odasını boyadık.
O yüzden yardım etmedim stickerlarda. Ama şu küçük şeyleri de yani yapıştırdım.
Evet, şimdi Ayaz bu gezegenleri size tek tek tanıtacak. Neler olduğunu. Evet Ayaz, başlayalım. En baştan mı başlayalım yoksa yıldızlardan mı başlayalım? Bence gezegenlerin en başından başlayalım.
Tamam. En sondan başlayayım mı?
Yok, en sondan başlamayalım. En önden başlayalım.
Tamam. Ama güneşi saymayacağız.
Güneşi de sayalım. Niye, güneş bir gezegen değil mi oğlum?
Güneş nasıl bir gezegen olsun? <laughs> Tamam, yani onu da sayalım.
Evet.
Güneş.
Baştaki sarı olan güneş arkadaşlar.
Bu.
Bu küçük olan neydi Ayaz? Merkür.
Merkür.
Merkür'ün arkadaşı?
Mars. Mars.
Hayır, Venüs.
Bu Mars değil mi?
Venüs babuşum o.
Pardon. Bu dünya.
Evet, dünya neydi? Bizim içinde yaşadığımız bir gezegendi.
Şu Mars sanırım.
Dünyanın yanındaki neydi Ayaziko? Mars.
Mars, evet Mars.
Evet. Mars'ta hayat var mı diye ne yaptı Amerikalı uzay bilimleri, bilim adamları? Uzaya uçtular diğer Mars gezegenine. Hayat var mı yok mu diye test etti.
Baba keşke dünya şurada olsaydı.
Orada olsaydı demek ki dünya olmazmış. O yüzden dünya burada.
Ama baba o zaman <laughs> havalar hep dünyada çok sıcak olurdu.
Evet. Evet. Sırayla gidiyoruz şimdi.
Evet.
Dünyanın yanındaki Mars'tı. Mars'ın yanındaki neydi Ayaz? Elinde gösterebilirsin arkadaşlarına.
Şu bak şey, yıldızın altındaki
Evet. Jüpiter.
Jüpiter.
Hani bir çizgi film vardı ya, Jüpiter aşkına.
Jüpiter aşkı.
Evet, Jüpiter'in yanındaki de arkadaşlar gördüğünüz gibi Satürn.
Satürn. Şu ne acaba?
Satürn'ün yanındaki Uranüs.
Uranüs ve Neptün.
Sonuncusu Neptün. Bravo Ayaz.
Şu çıkmış ya.
Evet, bu arkadaşlar neydi?
Bu ne Ayaz?
Ne?
O?
Dokundum.
Evet. Gezegenlere uçmak için uzay aracı.
Uzay aracı. Ve burada gerçek uzay aracı var. Roket.
Roket.
Acaba bunun içinde ne var?
Onun içinde işte uzaylılar oluyor.
Bak gölgesi görünüyor bir şeyin orada.
<laughs> Ona bilim adamları biniyor ki diğer gezegenlere uçabilmek için.
Aa, bakın.
Ve gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, bu da Ayaz.
Evet, bu da benim.
Uzay kostümü giymiş bir Ayaz.
Evet. Arkadaşlar bizim okulda da olmuş.
Bu neydi Ayaz?
Ne?
Bu?
Şu.
Evet.
Bu ay. Evet arkadaşlar ay.
Ay.
En çok dünyada ay gözüküyor.
Evet, Ayaz'ın da dişi düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar bir tane.
Yeni. Sizin de böyle düşebilir, değil mi?
Evet arkadaşlar bir tane videomda olmuş gibi.
Bu arada ne yapıyoruz? Fazla çikolata, şeker yemiyoruz ki dişlerimiz çürümesin.
Evet.
Sonra dişsiz kalırsınız.
<laughs> Tek altın dişimiz kalır.
Evet, yıldızlarımız var.
Evet. Arkadaşlar şunlar deniz yıldızı.
Bunlar deniz yıldızı, ötekiler de diğer.
No. Evet.
Bizim akşam hava.
Arkadaşlar yorumlara lütfen şu gezegenin adını lütfen yorumlara yazın. Dünyadaki en sıcak gezegen gibi duruyor.
Bravo. Doğru söyledin babuşum.
Bakın kırmızı.
Evet, burada da bir saatimiz var. Uzaylı saat.
Evet. Arkadaşlar şunu şöyle hareket etmesi lazım. Hareket etmiyor.
Ama duvara temas etmiyor ya, o yüzden oğlum oraya farklı bir çivi çakacağız. Ondan sonra o da hareket edecek.
Arkadaşlar kapıma da yeni bir şey taktık.
Evet sevgili arkadaşlar, Ayaziko'nun kapısını görüyorsunuz. Böyle bir Ayaz yazısı yazdık. Yaptırdık.
<laughs>
See you. <laughs>
Bakın arkadaşlar biz burada ne yapacağız?
Evet, Ayaz Bodrum tatiline gidecek.
Evet.
Son kaç günü kalmış?
5.
1, 2, 3, 4, 5 günü kalmış. Ayaz çarpı koyuyor.
Evet, birincisini dün koydum.
Ondan sonra uçağa binip Bodrum'a gidecek.
Evet, bu ben uçakta akşam işaretleyeceğim bunu.
Tamam babacığım.
Yani anneme diyeceğim bu kağıdı götüreceğim böyle uçağa. Ondan sonra anne kağıdımı vereceğim, bu kağıdımı. Ondan sonra bunu işaretleyeceğim böyle.
Evet, Ayaz'ın odasını uzay konsepti yaptık bu şekilde. Yastığını da görüyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar video
Yatak örtüsü de bu şekilde arkadaşlar. Uçaklar, dünya, gezegen.
Evet.
Şu an Ayaz galiba rokete binip gidecek uzaya. <laughs>
<laughs> Yok, ben akıl gibi oynuyorum. Hadi videoyu kapatak. <laughs> Şaka şaka.
Evet sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ve zil tuşuna kafa atmayı unutmayın.
Ayaziko
Bak böyle kafa atın. Hı, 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 hı diye böyle kafa atın. Ama sakın telefonunuz kırılmasın ha. Yoksa çok kötü olur.
Ayaziko'nun da sayfasına abone olun.
Evet arkadaşlar.
Siz de bu şekilde odanızı yaptırmak isterseniz yorumlara yazın. Ayaz size tarif etsin.
Evet.
Okey.
Okey.
Goodbye arkadaşlar. Görüşürüz.
Goodbye. <laughs> Kit.
Herkese şimdiden iyi tatiller olsun. Bol bol denize girin.
Bye.
Oynayın. Ailenizle vakit geçirin.
Evet. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Buradan bile sizi ben görebiliyorum. Buradan böyle görebiliyorum sizi.